Kaldırma lütfen.
Değil mi Evren? Her şey var yani.
Et parçası var ama eksik malzeme yok.
Roman ne Ne oldu?
At içine.
Süreye güvenmedim. O yüzden önce kesim pişmesini ön
Tamam.
Ay.
planda bıraktım.
Kollarımızı katladık, doğru mu?
Evet.
Tamam.
İyice yayayım şunu. Her yere yayayım. Yayalım.
Bir tane bıçak getirebilir misin Elif? Şunu kesmemiz gerekiyor.
Ben keserim.
<laughs> Lan etin üstüne ne koyuyor?
Bu oyun hamuru gibi ama yemekle oyun olmaz. Oynamayacağım.
Yavaş, dikkatli getir.
Ben kesebilirim.
Göze möze getir lan oğlum, böyle bıçaklar getirmeyin.
Ay, çok kötü kokuyor. Bu ciğer kokuyor.
Şimdi güzel kokar. Hop, bulguru katın. Karıştırın çocuklar. Karıştır, karıştır, karıştır.
Aa, çok acıtıyor. Ah.
Evet, bugünkü çiğ köfteyi siz yapıyorsunuz.
O kadar çok acıtıyor ki. Çünkü yaram var. Ay sos geliyor.
Sos geliyor, sos geliyor.
Bu acı sos mu? Acı değil.
Tatlı sos.
Tamam, iyi.
Yani bilmiyoruz acı macı.
Teşekkür ederim.
Yapın işte. Öğreniriz.
Ya sosun hepsini
Bu da baharatı, salçası, şusu, busu, busu.
Salçası, baharatı, sosu falan filan.
Hadi bakayım.
Aa, bıçak! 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 Ben alacaktım.
Bu da nar ekşisi.
Hala alabilir.
Hop.
Nar Bizi burada en mutsuz eden şey tabak tamam diye puan vermek.
Nar ekşisi! Nar ekşisi ağzıma da
Gel! Yalama, koy. Yapmayın, yapmayın, bıçak var.
Hey, ben bulamadım. Aa! Elim bıçak sürdü.
Yap yap, bir şey olmaz.
Acıdı mı? Acımadı.
Hadi yapın bakayım çiğ köfteyi. Kız niye bulguru düşürüyorsun? Elifçe dikkat et biraz.
Wow,
Dökmeyin dışarı.
Dışarı dökme.
Gittikçe
Bir daha böyle şey sivri bıçak getirme. Normal getir.
Ama keşke nar ekşisini ağzıma da dökseydim.
Mondrian yeni kreasyonları, sanatsal tasarımları ve tarzlarıyla nerede yaşamak istiyorsan seni oraya
Ya nar ekşisi dökeriz gene.
Hey, niye kendinize çekiyorsunuz?
Ne yapıyorsun kızım sen? Yarısını döktün.
Yenile hayatı.
Ya Ceyda çekti.
Ceyda düzgün yapın şu işinizi ya. Bak böyle yoğuracaksınız işte. Başka bir şey yok. Tamam. Hadi bakalım.
Vazgeçme aşkı beklemekten. Yerde ara.
Yemek yok ha. Şimdi yenilmez bu. Duydunuz mu?
Nereye düştüm ben ya?
Doğa içinde.
Şehir içinde. Metroya yakın. Bayağı bir yakın. 1+1, 2+1, 3+1, 4+1, 7+5.
Onur bulduğu, aradığı her evi sahibinden de buldu. 22 yıldır tüm Türkiye'nin yaptığı gibi. Sahibinden.com. Al, sat, kirala, keşfet.
Wow, gittikçe çoğaldı.
Evdeki her anında Pepsi lezzeti yanında.
Değil mi baba?
Hı hı.
Şimdi 2,5 litrelik Pepsi'lerde Pepsi para, 2 GB'a kadar
Yemekle oyun oynuyor Nena.
Oynasın oynasın, bir şey olmaz.
Top yapıyor.
internet ve 101 Plus çipi hediye.
O futbol topunu.
Ne de olsa evde de hepsi bir yana, hepsi bir yana.
Oynayın, bir şey olmaz. Bununla oynayın. Oynamadan hamur olmaz, şey olmaz, bu çiğ köfte olmaz.
Yeni evleneceklere özel Doğtaş'tan güzel teklif.
Hey hamur şeyi neden yok? Oyun hamuru.
3000 TL'ye varan indirim ve vade
Oyun hamuru gibi
Bak
kartsız
oynayın. Kale yapın, bir
en
36 ay taksit
şeyler yapın.
sonunda şöyle olacak.
fırsatı Doğtaş mağazalarında.
Değil mi böyle?
Son gün 14 Mart.
Tabii öyle olacak.
Tüm yeni evlenecek çiftlere mutluluklar dileriz.
Şöyle olacak hatta, o kadar büyük değil. Şöyle. En sonunda şu olacak ama iyice yoğurmanız lazım.
Evet. Tuz da
Yoğurmadan olmaz.
Hep aldığın salçanın
dökeceğiz.
Her şey, her şey.
fiyatını hiç karşılaştırdın mı?
Her şeyi. Yağı.
Baharat var. Yağ da dökeceğiz.
Karabaharat. Ay karabiber.
Son 10 gün markaması 809 gram tat domates salçası 9 lira 90 kuruşa.
Karabiber olmaz çünkü siz yiyeceksiniz. Karabiber atamayız.
Yani en uygun fiyata
Sizinki karabiber var.
Bizimkini atarız.
Migros Sanal Market'te.
Elif, dikkatli yapar mısın şunu ya?
Oyuncağınızı Epiready uygulamasıyla sarıp dijitale taşıyın.
Dışarı dökmeyin kızlar.
Üstelik daha birçok eğlence sizi bekliyor.
Baba biliyor musun bir keresinde de biz çiğ köfte.
Hemen Epiready uygulamasını indirin, çocuklarınızla oynamanın keyfini çıkarın.
Ne zaman be?
Anneanne de.
Annene var mıydı?
Baba hayır. Anneanne de var. Aa evet.
İşte hayaller bu kadar yakında.
Anneanne de var.
Değişir her şey bir anda.
Ben de senin saçını sandım.
Çılgın sayısal loto 30 milyon lirayı aşan büyük ikramiyesiyle en yakın bayinizde ve
Aa. Keşke olsaydı.
Dikkat edin, çok eğilmeyin, saçınızı düşürmeyin.
millipiyangoonline.com'da. Sen de oyna, hayallerini yakala.
Güzel güzel yapın, hadi bak.
Bir yerde yürüyen balıklar varsa ancak orada Ülker çikolatalı gofret sevmeyen biri vardır.
Kumdan kale zamanı. Kumdan top zamanı. Kumdan top zamanı.
Sevinmeyecek gibi de değil.
Topu patlatma zamanı.
Parkenin ustasına sor. Bebeğe.
Pat pat patlatma zamanı.
Sonuçta bütün gün üzerinde.
Bak size kolay bir yöntem.
Bunu en iyi annesi anlar. Kolay temizlenebilir parke için hangisini önerirsiniz annesi?
Top yapın. Sonra yere koyun. Bum.
Benim tercihim
Topu patlatma
<laughs>
VarioClick.
zamanı.
Antibakteriyel, kolay temizlenebilir ve lekelenmelere karşı dirençli ve özel dokusuyla VarioClick Parke.
Tamam, ben diğer malzemelerini getireyim. Siz yapa durun. İşte sıvı yağdır vesaire.
Ben top yöntemini yapacağım.
Vario Click.
Size çiğ köfte.
Evine temiz.
Ne diyor biliyor musun? Harcımızı bir su bardağı ılık suyla.
Şok hep ucuz, şok ucuz.
Geç onu.
Patatesin kilosu 3 lira 95 kuruş.
10 dakika dinlendirin diyor.
Hem şokta hem de cepte şokta.
Et ve soslar ilave ederek 5 dakika yoğurun. Tamam. Bir fincan sıvı yağ. İsteğe göre kıyılmış soğan, maydanozu katarak.
Biraz gergin.
Senin kolay yöntemini kullanıyorum.
Müstakbel kayınpederle muhabbet. Taahhütünüz yenileniyor.
Bak şimdi zeytinyağı getireceğiz buna, tamam mı?
Vodafone'a geçecektin. Bak sevindi. Çünkü bildiği yerden geldi.
Olsun, olsun, ol,
Yapın siz, ben zeytinyağı getireyim.
Şimdi geçirelim sizi babacığım.
ol, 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 ol.
Öyle hemen ya.
Oh.
Ol, olsun, olsun.
Teknolojiyi Vodafone yapıyor ama Ömer tam yerinde kullanıyor.
Melek de sonra
İndirelim Vodafone yanımdayı. Baştan sona dijital. Tanıttın hakemlerin.
İyice